Aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Bugün şöyle bir yemek yaptım. Hatta biraz da çektim böyle. Size de inşallah unutmazsam videonun başına koyacağım. Yaptım böyle. Hızlandırarak çektim biraz. Bu şekilde yemek hazırladım. Niye hazırladım? Kız kardeşim geliyor. Yarın yola çıkacaklar. Ben de gitmeden son kez böyle yemekte toplanalım istedim. Çorum köftesi de yapacağım. O yüzden menüyü biraz hafif tutmak <laughs> istedim. Hafifi budur inşallah. Kalabalığız. Azar azar yerse köfteye de yer kalır diye düşündüm. Bunu bilmiyorum aranızdan bilenler var mı? Biz yarmaşı diyoruz buna. Bunun yoğurtlusunu da yapıyoruz. Böyle salçalısını da yapıyoruz. Kız kardeşim salçalısını istedi. O yüzden ben de ona salçalısını yaptım. Kurbanda da böyle hayvanın kuyruğu var ya, kuyruğu. Kuyruk yağı değil bakın. Hayvanın hani bu kendi kuyruğu. Onun içindeki eti var. Ben çok severim ve yarmaşına acayip şekilde yakıştırırım. Onun içine de böyle ondan da koydum bir parça. Kaburga kemiği koydum. Hani lezzetli olsun diye. Sütlaç yapmıştım. Fırına verdim. Fırın kaplarımda olan yetesiye fırın kaplarıma yetmeyen de normal doldurdum. Ondan sonra fırına patates attım. Pirinç pilavı yaptım. Evimi barkımı topladım. Daha ne olsun. Bir bulaşık makinem var. Çok bulaşık yoktu. 13 dakikası kaldı. Bitmek üzere. O da bitsin inşallah. Onu da yerleştireceğim. Bu şekilde hazırladım. Salona masaya değil de çocuklarımız falan da çok olduğu için hepimizin yere sermeyi düşünüyorum. Onun harici bütün hazırlığımı tamamladım çok şükür. Bugün günlerden cumartesi, onlar pazar yola çıkacaklar. Normalde kardeşimin geldiği videoyu editlemiştim ama ona telifik hakkı verdiği için o videoyu tekrar kaldırmak zorunda kaldım ve bu beni çok üzdü.
Sinop'a gittiğimde de öyle olmuştu. Bilmiyorum. Son zamanlarda da gene aynı şeye değinmek istiyorum. Çoğu YouTube'cu, yani izlediğim YouTube'cu herkes bırakmaya başlamış yavaş yavaş. Çünkü hiç kimse hakkını gerçekten doğru alamıyor. O yüzden de herkes kanalını kapatmaya karar vermiş. Ben de aslında gitgellerdeyim. 3 yıldır ben de herhangi bir ücret almıyorum. Hani alıyorsunuzdur diye düşünenler var ama almıyorum. Kesinlikle almadım daha. Olmadı. Takipçimizi tamamladık ama gelin görün ki izlenmeler çok çok düşük olduğu için tabii bu da bizim emeğimizin çöp olduğunu gösteriyor. Elimden geldiği kadar normal hayatım neyse onu çekiyorum. Yani süslü püslü size yalan dolan <laughs> çekecek halim yok. Neyse kırık tavamla, ne bileyim yırtık halımla, yırtık perdemle diyenin hesabı. Neyse o yani. Sırf gösteriş için bir şeyleri çekmiyoruz. Zaten olmuyor da gösteriş için. Hayatımız neyse onu yaşayıp onu çekiyoruz. Çok şükür bugünümüze, Rabbim bugünümüzden geri koymasın. Yani aratmasın elhamdülillah, çok şükür halimize. Böyle birazdan saat 3 diye anlaştık. 3'te gelirlerse işte yemekti, çaydı, köfteydi. Akşam ederiz gibi geliyor. Bugün de böyle geçer büyük bir ihtimal. Yarın da düğün var. Oraya gideceğiz akrabamızın akşam saat 8'de. Öyle işte cumartesi pazar muhtemelen yarın biraz hüzünlü olur. Onlar gidecek. Daha uzun kalacaktı. Nasip olmadı. Bu şekilde. Kim geldi? Kerem mi geldi anne? Bu şekilde hazırlığımı tamamladım inşallah. Onlar da gelirse bol sohbetli. Bilmiyorum köfte yaparken çeker miyim? Çekersem de buraya ekler miyim? Yoksa tarif olarak mı çekerim hiç bilmiyorum. Eğer çekmeyi başarabilirsem inşallah size de gösteririm o andan ufacık böyle hatıra kalsın diye.
Öte konuşabilirsin, YouTube'a falan ekleyeceksin.
Yok olsun canım, orayı müzikle de halledebilirim. Önemli değil. He şey yapak ya, dur. Konuşayım, doğru söylüyor. Şimdi biz Çorum köftemizi yapıyoruz Allah'ın izniyle. Demiştim çekebilirsek diye. Sağ olsun kameraman olarak bu sefer kız kardeşimi tuttum. Meşhur Çorum köftemiz.
Maşallah.
<laughs> Biz yemek yesek bile bunu yemeye her zaman <laughs> vardır bizde. Bizim bunu tokmakla da yapıyorlar ama tabii o şu an parkenin üstünde olacak şey değil. Toprakta olacak. Vurdukça. Eskiden sohuda dövüyorlarmış değil mi anne?
Evet canlar. Dün kardeşim geldi gitti. Bugün onları biz yolcu ettik. Sinop'a dönüş yaptılar. Sabah saat 10 gibiydi yola çıktıklarında. Ben de sabahtan beri ev falan sildim, süpürdüm. Dışarıyı falan işte yıkadım, ettim. Oralarda inşallah sizinle paylaşacağım. Böyle ufak ufak çektim. Şurada şimdi katlanacak beyaz çamaşırlarım var. Daha yıkananlar var. Onun yanında ütülenenler olacak. Her tarafı temizledim. Mutfak kaldı. Mutfaktaki makine çamaşırım var. Biri makinede 21 dakikası var. Asel yattı, uyuyor. Bugün Asel ilk defa tuvaletine kakasını yaptı. Ve bu bizim için büyük bir şey. Ben 10 gündür uğraşıyorum. Hiç yapmamıştı. Onu yaptı ve inanın böyle çok mutlu oldum. <laughs> Çünkü hep altına yapıyordu. Yani küçük çişinde problem yoktu. Çiş alıştırıyorsanız gerçekten istikrarlı ve kararlı olmalısınız. Gece de saat 1-2 gibi Asel'i tekrar tuvalete kaldırıyorum. Yapıyor ve bir daha yapmıyor. Bir önceki gece uyuyakalmışım. Maalesef ben uyuyakalıp uyanana kadar Asel kaçırmış. O yüzden nevresimlerini falan sökmüştüm. Makineye atmadım. Yedekleri vardı, serdim ama yıkatamamıştım. Dün misafirdi falan öyle kalmıştı. Bugün onları makineye atacağım. Onlar yıkanacak. Alıştırma kilodu var ama gene de ister istemez dışına çıkıyor. Onun da babası sabah banyosunu yaptı. Öğlene doğru Asel'i yatırdım. Dedim kamerayı bir elime alayım. En son yemek yedik. Köfteyi çektik bildiğim kadarıyla biraz. Hatta dedim siz çekin bana atın. Çünkü o sıra yoğuruyordum. Sabah uyandık. Kahvaltıyı yaptık. Kardeşimi uğurladım. Biraz temizlik yaptım. Etraf falan toparladım. Akşam düğün var. Oraya gideceğiz inşallah nasip olursa. Eşimin dışarıda işleri varmış. Biraz sonra ben de kendime böyle kişisel biraz bakım yapmak istiyorum. Ama onun öncesi bir kahve içmek istiyorum. Artık filtre kahve mi yapsam, Türk kahvesi mi yapsam, canım Türk kahvesi, Nescafe mi değil de filtre kahve mi içsem bilemedim. Bir karar veremedim. Ondan sonra şu çamaşırlarımı katlayacağım. Sonra kendime bakımımı yapacağım. Perdemi yıkadım. Bilerek hemen yıkamamıştım. Hoş geldin. Yedin mi yumurtanı?
Şey var mı?
Ne?
Çarşı ekmeği yukarıda kepekli.
He var var. Ekmek kutusunun içinde, radyoya düşürme.
Tamam, düşürme. Sana iyi videolar.
Teşekkür ederim.
Oradaki tüm izleyicilerimize de selam olsun.
Aleyküm selam olsun o zaman, ben onların yerine selamına cevap vereyim. Şöyle perdelerimi komple yıkattım. Fonları, tülü yıkattım, astım onu da.
Şu balkon kısmı çocukların elinden çok çikolata olmuştu. Ben de bilerek ellememiştim. Dedim hele hepsi bir dağılsın, ondan sonra atarım makineye. Hakikaten de sabah bir geçtim iki geçtim yanından, olacak gibi değil balkonlar. Bu ön balkonu yıkadım, girişi yıkadım. Arka benim yatak odası duruyor, orada kuru serili. Patlıcanla biber geçenki sizinle doğradım. Onlar duruyor, o yüzden o tarafı yıkamadım ama merdivenlerle burayı yıkamıştım. Girip çıkarken gözüme batıyordu. Öylelikle dedim yıkayayım. Böyle yani size de ufak bir elimden geldiği kadar. Çocukların odasını toparladım. Az önce buradalardı. Şunlar yerine yerleştirecekler inşallah. Şu an sadece çamaşır kalabalığı var evde. Kız ne kahvesi içsem. Kız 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 kız. Şurayı da böyle görünce. Maalesef yapacak bir şey yok. Yani çamaşır. Şunlar dışarının örtüsü, sofra bezleri, toz bezleri falan. Ondan sonra filtre kahve içsem, uykum da var, delice bir yorgunluk böyle. Anlam veremedim. Sizi bir yerleştireyim ilk önce de karar vereyim, dur. Neye karar verdim biliyor musunuz? Türk kahvesi. Şaşırdım mı? Tabii ki asla. <laughs> Şöyle yapayım. Aslında kola da vardı, ondan mı içseydim? Neyse kahve içeyim. Sabah kahveyi bir Asel'in elinden içtik. Babasına babacığım kahve yapayım mı dedi. Tabii babası bunu duyar yok der mi? Kızın elinden kahve içecek. Kızı ince çizgisi. Yeter ki istesin. Gerçekten. Yani iki tane erkek çocuğumuz var. Allah bağışlasın Furkan'la. Ama Asel'i ayrı bir şey yapıyor böyle. Seviyor. Ona ayrı bir şey yapıyor. Onun da biraz yaşla da alakası var. Ne kadar derseniz deyin. 20 yaşında doğurduğunuz çocukla 30 yaşında doğurduğunuz çocuğun şeyi aynı değil. Tabii ki evlat ayrımı değil. Kesinlikle bakın bu hani çocukların arasında ayırdım asla değil. 20 yaşında zaten kendiniz de biraz daha genç, o toyluğun verdiği şeyle birlikte ne olduğunu anlamıyorsunuz. Bir koşuşturmacı içinde oluyorsunuz. Bir ayrı oluyor. İki, bu üç. Üçte daha tecrübelisin yani. Ne dersen de. Daha böyle her şeyin bilincinin farkındasın. Ben ki Asel'de öyleyim. Gerçekten yani bir insan böyle bir çocuğu olsun istiyorsa en az böyle 25, bir 26, 27 yaşına gelmeli. Böyle 20'li yaşlarda çocuk Kendiniz de o şeyin içinde olduğunuz için bilemiyorsunuz. Ama böyle gerçekten ben Asel'de bazı şeyleri daha iyi anlıyorum. Diyorum keşke büyümese böyle kalsa. Evin içinde sürekli bir neşe, bir hareket. Bazen kızıyorum tabii ki yaptıklarına. Ama yani sevgisi daha ağır basıyor. Furkan da mesela ilk anne olduğumda çok farklıydı. Nasıl tutacağımı bilmiyordum, ne yapacağımı bilmiyorum. Ama Asel'e gelince evirdim, çevirdim. O hiç sanki hiç böyle korkmadım tutarken, ona bakarken nasıl beslerim, ne yaparım. Alıp alıp mesela her şeyde hastaneye götürmedim. Keza ilk çocukta aldığında tutup hastaneye götürüyorsun çocuğu. Yani böyle şeyler. O yüzden ilkin acemiliği var. Eşime derim, baba olma duygusunu Asel'de keşfettim. O da güler, ben diğerlerini de seviyordum falan. Ben bunu derim hani sevgiyle alakası yok gerçekten, hani o bilince varmak vardır ya. Şimdi çamaşırlarımı katlayayım, şunu da içeyim. Ondan sonra ay bu fincanı da çok güzel, çok severim. Hediye kendisi. Şu an var ya içeride mis gibi yumoş kokuyor biliyor musunuz? Perdeleri de yıkamışım ya. Oh. Şimdi bana afiyet olsun o zaman. Evet, şöyle günün kahvemi içtim ve videomu sonlandırmak için geldim. Ne yapalım o zaman, bu videomuzu burada sonlandıralım. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Kendinize için iyi bakın. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Yaptığım hiçbir şey reklam veya reklam içerikli değildir. Tamamen kendi aldığımız, kendi harcadığımız parayla yaptığım şeylerdir. Hiçbirini reklam amaçlı yapmıyorum. Bu bir bilgilendirmedir. Çünkü genelde videolarımızın sonuna artık bunu koymak zorundayız. Yoksa sürekli telif hakkı veriyorlar. Kesinlikle reklam ve reklam içerikli değildir.